Bugün hayvan haklarına ve yaşamın kutsallığına sahip çıkmak için buradayız. 2 Ağustos 2024'te yürürlüğe giren yasa hayvanların öldürülmesine ve hapsedilmesine yasal zemin hazırlamıştır. Anayasaya, uluslararası sözleşmelere, etik değerlere aykırı olan bu yasa derhal iptal edilmelidir. Yasa, belediyelerin yıllardır ihmal ettiği kısırlaştırma, rehabilitasyon çalışmalarının faturasını hayvanlara kesmektedir. Ötenazi adı altında sistematik bir katliamın önü açılmış, sokak hayvanları ölüm kamplarına mahkum edilmiştir. Veteriner hekimler meslek etiklerine aykırı bir şekilde hayvanları öldürmeye zorlanmakta, toplumsal şiddet tırmanmaktadır. Ölümler, yaralanmalar, vahşet her geçen gün artmaktadır. Polatlı'da bir yavru köpeği dirgenle öldüren kişi devlet kanun çıkardı köpekleri öldürmek için diyerek bu yasa tarafından cesaretlendirildiğini açıkça ifade etmiş. İşte bu yüzden Anayasa Mahkemesi'ni göreve çağırıyoruz.
AYM yasayı hemen iptal et.
AYM yasayı hemen iptal et. AYM yasayı hemen iptal et. AYM yasayı hemen iptal et. Yasa sadece hayvanları değil, toplumsal vicdanı da öldürmektedir. Şiddetin normalleştiği bir toplumda bugün hayvanlara yönelen zulmün yarın insanlara hedef olacağı unutulmamalıdır. Bilim insanlarının ve uzmanlarının defalarca belirttiği gibi hayvan popülasyonunu kontrol altına almanın tek insani ve sürdürülebilir yöntemi kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşılat politikasıdır.
Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat.
Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat.
Kısırlaştır,
Kaldı ki bu yasa çözüm üretmek yerine yeni sorunlar doğurmaktadır. Bakım evleri zaten kapasitelerinin çok üzerinde hayvan barındırmakta. Kısırlaştırma çalışmalarının durması nedeniyle sokaktaki hayvan sayısı kontrolsüz bir şekilde artmaktadır. Belediyelerin yıllardır süregelen sorumsuzluğu sorunun büyümesine sebep olmuş, şimdi de çözüm olarak gösterilmekte. Oysa sorunun kaynağı hayvanlar değil, sorumlularını yerine getirmeyen yetkililerdir.
hayvana, insana, doğaya özgürlük.
Hayvana, insana, doğaya özgürlük.
Hayvana,
İnsana, doğaya özgürlük. Hayvana, insana, doğaya özgürlük. Unutulmamalıdır ki Unutulmamalıdır ki yaşam hakkında pazarlık konusu değildir. Yaşam hakkı pazarlık konusu değildir. Hayvanlar duyguları, acıları, sevinçleri olan canlılardır. Öldürülmek değil, korunmak zorundadırlar. Anayasa Mahkemesi'nin ivedilikle bu katliam yasasını iptal etmesi ve hayvanların yaşam hakkını güvence altına alması gerekmektedir. Bizler yaşamın yanında olmaktan, yaşamaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Birlikte yaşamı savunacak hiçbir hayvanı ölüme terk etmeyeceğiz. Buradan bir kez daha güçlü bir şekilde haykırıyoruz. Vicdanın ve hukukun gereğini yaparak bu kan kokan yasayı derhal iptal etmeye davet ediyoruz.
Sessiz kalma, suça ortak olma.
Sessiz kalma, suça ortak olma. Sessiz kalma, suça ortak olma. Sessiz kalma, suça ortak olma.
Susma, haykır, katliama hayır.
Susma, haykır, katliama hayır. Susma, hayır, katliama hayır.
Onların da canı var, yaşamaya hakkı var.
Onların da canı var, yaşamaya hakkı var.
Onların da canı var, yaşamaya hakkı var.
Yaşamaya hakkı var.
Onların da canı var, yaşamaya hakkı var.
Konuşmamızı sonlandırıp mücadelemize destek veren herkese teşekkür ediyoruz.